Merhaba, ben Hakan Mengüç. Ne zaman hayatınızda bazı şeyler çekilmez hale gelirse, ne zaman yirmi dört saat kısa gelmeye başlarsa, o zaman kavanoz ve iki fincan kahveyi hatırlayınız. Bir gün bir felsefe profesörü elinde bazı malzemelerle derse gelir. Ders başladığında hiçbir şey söylemeden önüne büyükçe bir kavanoz alır. Sonra kavanozu ağzına kadar masa tenisi toplarıyla doldurur. Ardından öğrencilere kavanozun dolup dolmadığını sorar. Bütün öğrenciler hep bir ağızdan dolduğunu söylerler. Bunun üzerine profesör önündeki kutulardan birinden aldığı çakıl taşlarını kavanoza döker. Çakıl taşları kayarak tenis toplarının aralarındaki boşlukları doldurmaya başlar. Profesör yeniden kavanozun dolup dolmadığını sorar. Öğrenciler yine hep birlikte evet doldu derler. Profesör bu defa da masanın üzerindeki diğer kutuyu eline alır ve içindeki kumu yavaşça kavanoza döker. Tabii ki kumlar da çakıl taşlarının aralarındaki boşlukları doldurur. Profesör yine aynı soruyu sorar. Öğrenciler de yine koro halinde evet doldu derler. Profesör bu kez masanın altında sakladığı iki fincan kahveyi alır. Başlar kahveyi kavanozun içine dökmeye. Bu kez de kahve de kumların arasındaki kalan boşlukları doldurur. Bunun üzerine öğrenciler gülmeye başlar. Ardından profesör öğrencilerine döner ve şöyle söyler. Bu kavanoz sizin hayatınızdır. Tenis topları hayatınızdaki önemli şeylerdir. Yani aileniz, çocuklarınız, sağlığınız, arkadaşlarınız gibi. Diğer şeyleri kaybetseniz de bunlar hayatınızı doldurmaya yeter. Çakıl taşları ise sizin için daha az önemli olan diğer şeylerdir. Yani işiniz, eviniz, arabanız gibi bunlar gider, bir gün geri gelir. Kumsa diğer ufak tefek şeylerdir. Şayet kavanoza önce kumları doldurursanız çakıl taşlarına ve özellikle de tenis toplarına yeterli yer kalmaz. Aynı şey hayatımız için de geçerlidir. Vaktinizi ve enerjinizi ufak tefek şeylere harcar, israf ederseniz bu defa da önemli şeyler için vakit kalmayacaktır. Dikkatinizi mutluluğunuz için önemli olan şeylere çevirin. Çocuklarınızla oynayın, sağlığınıza dikkat edin, sevdiklerinizle yemeğe çıkın. Kendinizi geliştirmek için kendinize vakit ayırın. Öncelikle tenis toplarını kavanoza yerleştirin. Öncelikleri sıralamayı iyi bilin. Gerisi hep kumdur. Bu arada bir öğrenci şu soruyu sormuş. Hocam peki o iki fincan kahve nedir? Profesör gülerek cevaplamış. Bu soruyu bekliyordum.
Hayatınız ne kadar dolu olursa olsun her zaman dostlarınız ve sevdiklerinizle bir fincan kahve içecek kadar yer vardır. Hayat geçiyor, zaman gitti mi gidiyor, döndürmeye ne gücün yetiyor ne de kudretin. Zaman en değerli şeydir. Kime hediye ettiğinize dikkat edin. Umarım her gün kendimizi geliştirmek için bir şeyler yaparız. Ben de elimden geldiğince katkıda bulunmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.